Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Cikletçi arkadaşların çok sevineceği bir şey yaptım. Beyaz yunuslarımızı 1 metrelik akvaryuma aldım. O küçük üçlü bölmeden çıkarttık artık onları. Rahatça boylanıp büyüyebilecekleri geniş 1 metrelik akvaryuma aldım. Bayağı da güzel de oldular açıkçası. O en yani beğendiğim büyük formlarına daha gelmelerine çok var ama bayağı bir şeye benzemeye başladılar. Şöyle yandan güzel göründüler gerçekten. Beyaz yunuslarımız artık rahatça 1 metrelik akvaryumda boylanacaklar. Kendimce böyle 1-2 hatta 3 tane küp koydum. İçlerine girip çıkarlar mı bilmiyorum ama yunus konusunda, ciklet konusunda pek bilgim yok. Neler yapmam gerektiğini açıkçası söyleyebilirsiniz. Genelde internette gördüğüm kadarıyla bu, nasıl diyeyim, böyle yerlere girip çıkıyorlar. Bunlar için de uygun mudur bilmiyorum. Artık tavsiyeleriniz üzerine akvaryumu tekrardan şekillendiririz. 10 tane geldi bunlar bana, maşallah 10 tanesi de gayet güzel büyüyor. Pek de birbirlerinden ayrılmıyorlar. Birlikte geziyorlar. Gerçi daha önceden küçük bir bölümdelerdi. O yüzden genelde birlikte takılıyorlardı ama şimdi 1 metrelik akvaryumda yavaş yavaş birbirlerinden ayrılırlar mı bilmiyorum. Gözlemleyip izleyeceğiz. Bu arada buraya almamdaki sebep de şu. Bu akvaryum su sızdırıyordu. Bayağı eski bir akvaryum zaten göründüğü üzere. Bunu komple boşalttım. Sol köşesinden su sızdırıyordu. Oraya bir tekrar silikon çektik, tadilat yaptık. Hazır boşaltmışken dedim. İçinde lepistesler vardı, entler lepistesler vardı. Onları da zaten başka bir yere koydum. Dedim bu akvaryumu yeniden kurmuşken yunusları buraya alayım dedim. Öyle karar verdim. Bunların da yeni evleri bundan sonra burası olacak. Şöyle bir detaylıca bunları göstereyim de ciklet seven, merak eden arkadaşlar bunları merak ediyorlardı. Bunlar da böyle bir detaylı video olmuş olsun. Şöyle onun dışında diğer tür balıklarımızı gösteririm bu videonun içeriğinde. Mollileri, platileri falan. Yarım ibik bir dişi bir erkeğimiz bu şekilde burada yaşamaya devam ediyor. Hatta şimdi bir tane de yavrusunu göstereceğim ben onların. Yavrusu da gene küçük meleklerin yanındaydı. Melekleri de boylandırdım ben. Geniş akvaryumlara aldım. Aynı zamanda bu yavruyu da geniş akvaryuma atmış olduk.
Hemen şurada. Nerede? Nereye gitti? Şuraya gitmiş. Elimizde tek kalan yavrusu bu bunların. Bunlar biliyorsunuz canlı doğuran grubu. Sürekli belirtiyorum. Yarım bebeğin tek bir tane yavrusu var elimizde. O da burada büyüyor. Dediğim gibi melekleri böyle büyük akvaryuma alınca onlar da meleklerin için, o da meleğin içinde olduğu için otomatikman dışarıya çıktı. Geniş alana çıktı. Şimdi mollerimizi gösterelim. Bayağı güzel mollerimiz, yavrularımız var. Büyüyorlar. Bir sürü molly yavrusu var. Kıpır kıpırlar geziniyorlar akvaryum içinde. Gene aynı şekilde burada da molly yavrularımız var. Buradakiler genelde biraz beyazlı, danimaçyalı gibi. Diğer akvaryumdakiler ağırlık olarak siyah renkler. Benim istediğim de zaten siyah renkliler. Bunları gene ilerleyen aşamalarda renklerine göre ayırt ederim ben. Nasıl kılıçlarda ayırdıysam bunları da aynı şekilde yaparım. Şöyle göstereyim hemen. Kılıçların kıpkırmızı yavrularını böyle ayırdım. Bu banana dediğimiz türleri de bu şekilde ayırdım. Şimdi gene mollerimiz burada var. Onları da gösterelim. Büyük mollerimiz. Siyah moller. Onlar da bu akvaryumda takılıyorlar. Piletler var. Kırmızı kırmızı. Bir yandan doğuruyorlar, bir yandan ölüyorlar. Döngü akvaryumda devam ediyor. Değişik piletler. Direkt tek özel bir tür değil. Karma pileti diyebiliriz. Gromilerimiz. Kobalt gromiler ve flame diye mi geçiyordu? Bayrak gromiler ve gene bal gromiler. Burada da bir tane gromimiz var yine. Şurada birkaç plati var yavrularıyla birlikte. Bir arkadaşıma vermiştim. Tekrar geri getirdi. Ben diğerleriyle karıştırmak istemedim. Onları böyle ayrı koydum yavrularıyla birlikte. Burada da 4 tane yavru olarak bana gelen ama sonra çok güzel olan sanırım Sunset Plati diye geçiyor ama üst yüzgeçleri falan uzun uzun. Çok hoş bir görselleri oldu bunların da. İki dişi, iki erkek var. Onları da böyle diğerlerine karıştırmadan ayrı tutuyorum. Onun dışında farklı tür olarak neyimiz var elimizde? Bahsettiğim değişikliği yaptım. Onunla ilgili detaylı video çekeceğim zaten. Meleklerin hepsini alt sıraya aldım. Dediğim gibi cikletler buradaydı. Buradan kurtardık cikletleri. Şöyle farklı tür olarak tabii farklı türler burada var. Sayalarımız devasal. Makrakantalar, gök kuşakları. Bir bu sayaya bakın. Bir de bunun küçük haline bakın. Her şeyin küçüğü güzel olduğu gibi küçük sayalar çok daha sevimli tabii ki. Ama yıllar içinde bunlar da büyüyüp o kocaman hale geliyor. Ama şöyle bir yanlış bilgi var. Sayalar büyüdüğü zaman yosun yemiyor, alg yemiyor diye. Böyle bir şey doğru değil arkadaşlar. Çünkü bu devasal sayayı aynı o yorumları okuyaraktan ve akvaryum çok dağıtıyor diyerekten artık yosun yemiyor, yemiyor sadece diye akvaryumdan çıkarttım. Akvaryumu sakal yosunu bastı arkadaşlar. Yani bu da demek oluyor ki bu boyda bile yosunları yiyordu. Büyüklüğü dışında yosun yememe gibi bir problem yok. İnternette genelde öyle bir bilgi var, geziyor. Kendim bizzat deneyerek gördüm. Büyümüş halde bile yosun yiyor. Makrakantalarımız çok güzel oldu, çok keyifliler. Şimdi yem saatte geldi. Ben yem vereceğim diye beni görünce buraya doğru, yem verdiğim yere doğru toplandılar. Çok seviyorum bu makrakantaları. Grup halinde yüzmeleri aşırı keyifli. Gök kuşaklarımız da renklerini gösteriyorlar güzel güzel. Onlar tam birbirlerine kur yaparken asıl mükemmel renklerini alıyorlar. Heh, bak hatta şurada bak. Bizzat size denk geldi şu anda. Dişiye kur yapıyor erkek. Nereye gittiler? <laughs> Sakladılar kendi şu arkadalar. Bütün renklerini nasıl gösteriyor ve dikkat edin kafasının üstünde de bir sarı, bir altın sarısı renk çıkıyor. Görüyorsunuz değil mi? O bak yok şu anda. Ama bir anda çıkıyor, bir anda yok oluyor. Dişiye kendini nasıl gösteriyor?
Bunlar da böyle. Diğer türlerimizden göstermemiz gereken nelerimiz var? Şöyle göz gezdiriyorum. Hobihanemizde vlog olmayan diğer türler kalmadı. Hepsini gösterdik. Son bir yunuslarımızı tekrar gösterekten videoyu sonlandıralım. Onların hepsi de sol köşeye toplanmışlar. Bunların ilk geldikleri hallerini hatırlarsınız belki. 2 santim falan yoklardı. 2-2,5 santim anca varlardı. Ama şu anda bir bayağı 4-5 santime yaklaştılar. Tabii ki o küçük bir alanda belirli bir yere kadar büyüdüler. Artık bundan sonraki hayatlarını bu 1 metrelik akvaryumda tamamlayıp büyük ihtimalle burada damızlık boya ulaşırlar. Şöyle de gösterebilir miyiz? Çok uzakta kaldıkları için tam görünmüyorlar. Buradan göstermek daha güzel. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.